İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle bizden bu kadar.